Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben gidiyorum. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve <clears throat> Alaskan Village map'indeyiz ve yanımda kuzenim Egemen var. Egemen nasılsın? Bağır biraz.
İyiyim.
Tamam. Ee, şu an Ankara'dayım. Size bir video çekmek için buradayım. Ee, Hunger Games'in başka bir bölümüyle karşınızdayım ve bugün konumuz Minecraft on dört nokta sıfır ve karneler. Evet. İlk önce e, oyun başlama oyun başlamasına otuz saniye var. Ee, <clears throat> Türkler var oyunda. Şimdi karnelerimiz nasıl oldu? Ee, kuzenim takdir aldı. Ben de takdir aldım. Ee, zor bir seneydi ama atlattık. Ee, yani diğer sene de muhtemelen ben takdir alacağım. Yoksa kendimi tokatlayacağım. Hatta söz verdim kendime. Annem de biliyor. Ee, şimdi gel. Arkada gel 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 gel. Egemen, ha, beni takip et. Ee, bilgisayardaki rotama gideceğim. Aynı rotaya, ilk çektiğim Minecraft videosundaki rotaya gideceğim. Ee, arkamda adam var. Kesebilirim onu. mister Lego Zane. mister Lego Zane. Evet, adamı şimdi keseceğiz. Ve kestik. Kestikten sonra şu adamı da alacağım. Oha! Evet, hack arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hacklerle dövüşüyoruz. Hi, I am Cody diye bir adammış. Ee, kanka sen geride çekil. Ben adamları full keseceğim. Sen chest al bak. Chest al, chest al. Ya adamlar benim rotamı biliyor ya. Çok iyi biliyorlar. Uuu, beş Louis, Louis. Aa, Türk var. Türk var. Egemen, Türk var. Bir.
Arkadaşlar benim kanalımda abone olun. Bu ne?
E, S G yetmiş beş e, sunucusunda oynuyoruz.
Blok var.
Çok evet.
Tablette. Kanka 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 kanka.
Neredesin?
Oğlum beni biri öldürecek. Demir baltalı.
Kerem mi?
Yana geliyor.
Tamam. Kaç kaç kaç, ben geldim.
Demir baltalı.
Tamam sen kaç, ben zaten keseceğim. Yani durumumuz aynı onunla. Aynen V I P o. V I P keserim. V I P'leri kesmekte ustayım arkadaşlar artık yani şey oldu. E, böyle, yok la V I P değilmiş. Ve adamın e, üç ya da iki kalbi kaldı. Tahmin ediyorum. Yok. Şimdi iki kaldı. iki ya da üç. Evet. Hadi adamı keserim. Ya koşamıyorum bazen arkadaşlar. Kusura bakmayın. Adam ya kanka.
Sıkıştırma taktiği yapacağız.
Aynen solda. Hadi koş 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 koş. Keseriz biz bunu. Adam mal zaten.
Hop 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 ve öldürdüm. Oo, manyak eşyalar var. Manyak. Hatta manyağın ötesi. Gel e, chest'e koyacağım bütün itemleri.
O taş kılıç.
E, şimdi arkadaşlar şeyden bahsetmek istiyorum. E, neydi onun adı? Minecraft'ın e, geleceğinden değil de işte şimdi şimdiki şeyinden bahsetmek istiyorum. Şimdi Minecraft on dört nokta sıfır e, bu bir çıktı. E, şu an A P K'sını indirebilirsiniz eğer e, cihazınız Android ise. Bence indirin. Hani gayet güzel, ben inceledim annemin telefonunda. E, gayet güzel bence. Hani para
Hani bizim imkanımız da yok indirmek için.
aynen, çünkü bizimki iOS. Bizimkine şey çıkmıyor. Build bir falan çıkmıyor.
İndirin. İndirin nasıl e, güzelse yorumlara yazın.
Aynen. Hatta yorum
Nasıl olduğunu biz de bakalım.
biz ben biliyorum da.
Ya ben bilmiyorum.
Ha işte Egemen Egemen'e bir e, iyilik yaparsanız sevinir, seviniriz arkadaşlar.
Kanalın adını söyleyeyim. Egemen Oyunda yirmi üç.
Evet. Ona da yazabilirsiniz o adrese. Egemen de yirmi üç yazdığınız adam, zaman zaten çıkıyor ama e, şimdi Egemen'in kanalı on dört nok- şey oyun videoları çekmiyor, vlog çekecek artık.
Bak, e, nadiren belki bir tane oyun, bir tane oyun videosu.
Aynen, belki arada falan.
İmkan olursa.
Ee, arkadaşlar yansıma oluyor. Tavandaki e, şey gözüküyor. Işık, e, lamba gözüküyor.
Ankara'ya bir de.
Aynen. Ankara'dayız. Ee,
Chestler yenilendi Güney.
ben e, şey
Ben bir tane evdeyim.
bunlara ben zaten gelişebildiğim kadar geliştim zaten. Bir tek şey e, pantolon gerek. Don gerek.
Bende var. Bende doğru pantolon var.
Arkadaşlar e, arkadan ses geliyorsa özür dilerim çünkü e, kalabalık bir aileyiz. Bir de aynen sülale değil de ya işte ailecek geldik buraya.
Sülalemiz.
O yüzden de biraz ses gelebilir arkadan. Bu yüzden özür dilerim. O yüzden biraz yüksek sesle konuşuyorum. Şimdi Minecraft hakkında benim düşündüklerim şunlar. Minecraft'ın iyi bir geleceği olacak. Zaten şu anda var. Ee, ama gelecekte hani çok iyi şeyleri falan kat edebilecek bir oyun bence. Ee, üç dakika kalmış oyunda. Şimdi on dört nokta sıfır hakkında benim beklentilerim şunlar. Piston gelecek. Evet, tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Az önce oda baskını yedim annem tarafından. Ee, on dört nokta sıfır hakkında ben piston bekliyorum. Yapışkan piston zaten gelecek. Ondan sonra cadı gelecek. Cadı zaten Alpha birde var.
on dört nokta sıfırın. Egemen, senin beklentilerin neler?
Yani ben umut vaat ediyorum ki Witcher gelsin.
Geldi.
Ee, End gelsin.
End, End muhtemelen gelemeyecek çünkü End hani oyunun bitme senaryosunu falan yapmak için bayağı zor olur. Ya bana bildirim geliyor Facebook'tan. A G Craft'tan. Ee, şimdi
Ben daha çok şey de bekliyorum. Nerede onun adı?
piston mu?
Fırlatıcı.
Ha, fırlatıcı geldi, bırakıcı da geldi, hopper geldi yani e, kazan dur. Kazan değil adı.
Büyü falan da. Aa adam Güney gel.
Hani ben seni kaybettim.
Keseceğim. Ezik.
Ben seni kaybettim.
Ezik.
Neredesin?
Gördüm seni. Oha adam kendi kendini öldürdü.
Ben sen bakayım. Eymen diye bir adam var.
Oo.
Ee, ses geliyor. Bizden ses geliyor.
Evet bizden ses geliyor.
Ee, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bir dakika kaldı. Oda baskını yedik. Ee, kuzenimin kardeşi tarafından, e, yani benim kuzenim tarafından oda baskını yedik. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Ee, daha doğrusu geldim. Arkadaşlar on dört nokta sıfır hakkında on dört nokta sıfırda e, şey geldi mesela. Adı neydi onun? Ee, bırakıcı geldi, fırlatıcı geldi.
Güney. Güney geldi.
Ondan sonra redstone devrelerinin tamamı neredeyse geldi. Ee, pistonu bekliyoruz Alpha Build birde. Alpha Build birde piston yok. Ama e, bizim piston çıkacağını çok önceden haber vermişlerdi ve e, şu adamı kestikten sonra ikimiz deathmatch'e başlayabiliriz. Allah! Kanka ben senin adını göremiyorum. Aa, helal.
Dur bekle bekle.
Helal. Ee, dur kanka. Bir şey yapma. Şimdi e, size paramı göstereyim. Coins'im dört yüz otuz dokuz. Seninki kaç? Slash coins yaz. Ne çıktı?
beş yüz seksen altı.
Heh. Ee, benim bu hesabımda ben çok oynamadım çünkü bir sürü hesabım var.
Senin kaçtı?
Ee, kanka senin elinde ne var?
Vallahi yelek var, taş kılıç.
Tamam.
Bekle. Bir dakika.
Şimdi kapışacağız Egemen'le. Egemen artık kim kazanır kanka sence?
Yani büyük ihtimalle sen kazanırsın da. Yani hadi Allah ne verdiyse yani. Canımız sağ olsun.
Aynen. üç. Dur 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 dur. Ee, şunu tamam. üç iki bir go. Allah bismillah. Egemen'den egzantrik hareketler. İkimiz de öleceğiz.
Allah ya. Neyse. Egemen kazandı arkadaşlar oyunu. Ee, beni lava attı ve kazandı. Normalde onu kesecektim değil mi Egemen?
Evet.
Evet, beni ke- onu kesecektim. Neyse, kendinize bakmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay. Egemen son bir şey diyecek mi?
Bay bay.
Tamam, bay bay.